Olay e, dördünde pazartesi akşam sekiz nöbetinde e, gerçekleşti. Saat sekiz buçuk sıralarında rutin olarak e, servisleri boşaltıyoruz. E, tabii e, burada erkek arkadaşların olmamasına dikkat ediyoruz mahremiyet açısından. Ziyaret saati de dolduğu için e, güvenlik şefim e, ile birlikte e, ziyaret saati dolduğundan servisleri boşaltıyoruz. İşte olay e, sekiz buçuk civarında e, servisleri boşaltırken e, arkadaşımız e, odalarda olduğunu gördüm. Onları işte normal şey gibi dışarıya çıkardık. E, daha sonra arkadaşımızın e, doktor çağırın diyerek e, bana doktor çağırın, ben hastamı taburcu etmek istiyorum diye e, ifadeleri oldu. Daha sonra bu yüksek sesle e, olunca E, o akşamki e, nöbetçi hemşiremiz e, olaya müdahale oldu. Akşam e, doktor olmadığını, sabah müsait zaman olduğu zaman e, imzanızla birlikte hastanızı çıkarabilirsiniz diye e, ifadesi oldu. Tabii şahsın e, bu konuyu itiraz ederek ben e, şimdi çıkarmak istiyorum, bana doktoru getirin gibisine yüksek sesle ithamlarda bulundu. Hemşire arkadaşımıza yüksek sesle seslenince e, üzerine doğru, e, zaten kamera kayıtlarında da var, üzerine doğru hareket edince biz mecbur e, müdahale etmek zorundayız. E, müdahale ederken arkadaşımızın boğazımı sıkarak duvara üç dört defa üç dört defa duvara vurarak <clears throat> kendimden geçtiğini şey yaptım. Ya sonra arkadaşlarımızın beni üzen olan şey şu aslında. Biz burada <clears throat> e, mutlu günlerinde, yani burada çalışan arkadaşlarımız, herkesin çocukları doğuyor. Mutlu günlerinde yanındayız. İyi günlerinde, kötü günlerinde. Bize neden bu kadar e, bu şekilde E, bir tavır aldıklarını ve de arkadaşlarım da söylüyor. Yani ben e, olayı devamını hatırlamıyorum ama yerdeyken bir daha tekrar gelerek bu arkadaş öldü mü ölmedi mi diye böyle bir ifadesi olduğu için bu konuda ben daha çok rahatsız oldum. Biz burada renkli bir hayat yaşıyoruz. Buradaki renkli hayatı bu şekilde siyahlarla hiçbir zaman kapanmasını istemiyoruz. Beni destekleyen arkadaşlara, başta Sağlık İl Müdürlüğüm ve en alt kademesi temizlik arkadaşlarımıza kadar beni aradılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani bu nedir bu öfke insanlarımızın, nedir bu bize karşı veya sağlık çalışanlara karşı ne öfkesi, insanları anlayamıyoruz. Herkesi burada biraz daha sabırlı olmalarını, bizler onlar için olduğumuzu onlar insanlarımız bilsin. Çünkü onların en ufak canı yandığı zaman ilk müdahale eden bu gördüğümüz arkadaşlarımız.
Maalesef şu an e, sözün bittiği yerdeyiz. Gerçekten de e, bunu e, kelimelerle anlatmak zaten bir işe de e, çok yarayacak bir durum değil. Şimdi e, zaten arkadaşımız da anlattı gerekli e, neler yapıldığını. Ben olayı çok fazla da anlatmayayım. E, şimdi buradaki arkadaşımıza e, yapılan saldırı normal bir saldırı zaten değil. E, zaten buradaki e, hastane yönetimi de onlara da burada teşekkür ediyorum. Çünkü yapılan bu saldırıyı hemen anında müdahale ederek, e, güvenlik kamera kayıtlarını göndererek e, anında müdahale etmiş ve e, gerekli tutuklu yargılanmak üzere devam ediyor şu anda arkadaşların. Şimdi e, burada e, hastane yönetiminin kameraları göndermesi e, çok güzel bir davranış olmuş. Çünkü e, bu tarz eylemler sadece saldırı olarak değil, e, öldürmeye teşebbüs bir eylemdir. Zaten polis de bunun kararını vermiş ve kararı varmış. Zaten bu saatten sonra da e, biz sendika olarak da e, böyle şeylerin e, devam etmemesi için kesinlikle arkadaşımızın zaten yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Böyle saldırıların, e, bırakın saldırıyı, saldırı demek istemiyorum. Çünkü bu tamamen bir öldürme teşebbüs. Yerde yatan arkadaşımıza tekrar sen ölmedin mi diye vurmaları tamamen bir gaddarca bir e, davranıştır. E, biz bunun takipçisiyiz. E, Genel merkezimizin de Genel Başkanımız Sayın Devlet Sert'in de e, olaydan haberi var. E, konunun takipçisiler. Bununla ilgili soruşturma e, gittiği sürece biz de e, olayın içinde ve soruşturmanın takipçisi olacağız. Burada iyi günde de kötü günde de hastanın iyi halinde de kötü halinde de bu arkadaşlarımız var hep yanlarında. Temizlik işçisinden tutun güvenlik görevlisine kadar bu arkadaşlarımız hep hastalarla birlikte. Yani bunların yaşanmaması e, tabii ki e, İstenilecek bir durum ama e, bazı arkadaşlar, yani bazı insanlar artık insanlıktan çıkmış kişiler e, bu tarz davranışlarına devam ettiği sürece ben e, bizim devletimize güvenimiz sonsuz ve güveniyorum ki bu arkadaşların hiçbir cezası kalmayacak. Cezası kalmadığı müddetçe de bu takım şeylerin durulacağını e, eminim ve buna da güveniyorum. Ben e, size bu göstermiş olduğunuz davranıştan dolayı çok teşekkür ediyorum. Burada arkadaşımız e, bir bayan hemşireyi korumak adına böyle bir davranış yaptı ve bayan hemşireyi korumak adına yaptığı bu davranıştan dolayı kendisi darp edildi. E, kadının şiddete karşı gelen bir arkadaşımız ve bu yüzden de e, kendisi e, bu duruma düştü. E, ben e, tüm kadınlara şiddet e, dayanışması e, gerçekleştirdiği için hepsinin adına onlara teşekkür ediyorum. Arkadaşımıza e, bu çiçeği de ona takdim etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben de başkanımıza teşekkür ediyorum. Ben de bu sağlık çalışan tüm kadınların adını alıyorum. Ben de aynı şekilde e, başkanım gibi sağlık çalışanlara e, şiddete hayır diyoruz. E, çalışanlarımız e, her zaman arkasında olduğu böyle başkanlarımız için de teşekkür ediyoruz kendilerine.